Merhaba kıymetli I C T Medya T V izleyicileri. Bir Teknokentler Konuşuyor programıyla yine beraberiz. Konuğumuz teletıp bilgi robotu üreticisi ve kapalı ortamda virüs savaşçısı otonom araç ürün sahibi firmamız Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Teknoparkı'nda faaliyet gösteren İnovasyon Mühendislik. Şirket Müdürü Cüneyt Ünver Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, yüz iki santim boyuyla ortamı virüsten temizleyen bir otonom araç. Bu araç kapalı ortamlarda ne yapar? Virüsleri nasıl öldürür? Kısaca sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Cüneyt Ünver, Endüstri Yüksek Mühendisiyim. İnovasyon Mühendislik firmasında faaliyet gösteriyorum, çalışıyorum. İnovasyon Mühendislik'ten kısaca bahsetmek gerekirse firmamız iki bin dokuz senesinde kurulmuş ve Eskişehir Teknoloji Geliştirme Bölgesi'ne kabul edilmiş bir firma. Firmamızda alanında uzman on bir personelimiz var. Üniversitenin içinde olmak tabii bizlere tabii kolaylıklar sağlıyor. Arkadaşlarımız e, derslerine gidip geliyorlar. Üniversitede akademik e, ortamlarda toplantılar yapıyoruz. E, Araştırma görevleri, görevlileriyle iletişimdeyiz sürekli. O yüzden biz üniversiteyi tercih ettik. Çok da şanslı hissediyoruz kendimizi. E, Biz firma olarak robotik sistemler ve iç ortam konumlandırma sistemleri üzerine e, çalışıyor ve faaliyet gösteriyoruz. E, TÜBİTAK, KOSGEB, e, Sanayi Bakanlığı destekli beş tane Ar Ge projesini tamamladık. Şu anda da yedi tane Ar Ge projemiz devam ediyor. E, bu pandemiyle mücadele kapsamında da e, Covid O T A ve teletıp bilgi robotu üzerine Ar Ge çalışmaları yaparak e, ürünlerimizi piyasaya sunmuş bulunuyoruz.
Covid on dokuza yönelik e, ne tür hizmetler veriyorsunuz Cüneyt Bey şu anda?
E, bu robotumuzdan bahsetmek gerekirse biraz bu süreçte e, kısaca e, robotumuzun üzerinde U V C e, ışınlarıyla e, faaliyet gösteren bir lambamız var. U V C ışığın e, SARS-CoV iki virüsü ve yüzde seksenden fazla genetik benzeşmesi olan virüsün genetik materyaline zarar verdiği ve bakterileri de yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında yok ettiği kanıtlanmış bir durumda. E, U V C lambalar bakteri, virüs ve sporların D N A yapılarını bozuyor. E, yüzeylerin, havanın, suyun ve aletlerin dezenfeksiyon, dezenfeksiyonunda kullanılıyor. E, biz ürünümüzü kapalı alanlarda, yani fabrika, havaalanı, e, hastane, metro istasyonları gibi insan yoğun ortamlarda U V C dezenfeksiyonu e, sağlamak üzere geliştirdik.
Bu lamba, bu U V C lambalı mikrop kırıcı, virüs öldürücü robotlarımız da virüs ve bakterileri yok ediyorlar. Steril bir ortam yaratıyorlar. Ve bu sayede kovid on dokuz mücadelesine biz de katkıda bulunuyoruz.
Cüneyt Bey, insanlara, e, insanların bulunduğu anda bu cihaz, ultraviyole ışınlar insanlara zarar veriyor mu?
Evet, zarar veriyor. Yani şöyle, öncelikle robotun çalışma mantığından bahsedeyim, sonrasında o tarafa geçeyim. Robotumuz hani çalışırken öncelikle görev yapacağı ortamın haritasını çıkartıyor. Orayı hafızasına alıyor. Ardından dezenfeksiyon alanının konumu, nerede olduğu, işte dezenfeksiyonda görevli kişinin yetkisi, yetkili bir kişi mi ve ortamda canlı olmaması şartları kontrol ediliyor. Tüm bu şartlar okeyse, yani ortamda bir canlı da yoksa e, robot ilgili alana giriyor. E, daha önceden e, haritasını çıkardığı ortamda belirli konumlarda sabitlenerek e, görevini tamamlıyor. E, bir de şu da var, e, eğer dezenfeksiyon esnasında odaya bir canlı girerse de e, bizim robotumuz bunu algılıyor ve kendisini pasife alıyor.
Evet. Cüneyt Bey, malumunuz eğitim sezonu açıldı. Ee, bil, duyumlarımıza göre de seyreltilmiş eğitim sistemi yöntemine geçileceği söyleniyor. Yani bir gün sınıflar açık, bir gün kapalı ve ortamın sterilize edilmesi için e, kapalı olacakmış. Bu cihazınızdan, e, bu cihazdan M E P bilgisi var mı Milli Eğitim Bakanlığı'nın?
E, bu cihazla ilgili biz geliştirmelerimizi e, zaten şöyle, robotik bir firma olduğumuz için zaten altyapımız hazırdı bu tarafta. E, pandemi döneminde de e, bu U V C tarafına yöneldik. E, tanıtım faaliyetlerimiz devam ediyor şu anda. E, hani bu şekilde kendimizi tanıtmış bulunuyoruz.
Evet. Ferdun Bey buyurun. Sözü Ferdun Bey'e bırakalım.
Cüneyt Bey, e, ürün çok güzel anladığımız kadarıyla. Bu ürünün ticarileşmesi noktasında bir çalışmanız var mı? Teknoparklarda bulunan firmaların teknokatalog diye Devlet Malzeme Ofisi'nin e, bir sistem var, oraya koyuyorlar. Ne bileyim, e, kamuyla bir görüşmeniz oldu mu? Ya da özel sektörden distribütörlük mü düşünüyorsunuz? Nasıl bir çalışma ortamınız olacak?
Öncelikle biz e, bu ürünü e, kendimiz e, ticarileştirme yolunda gidiyoruz. E, ticarileşme tarafında mesela bu pandemi öncesinde bu ürünü piyasaya sürmüş olsaydık e, ticarileşme tarafında bir kaygılarımız olacaktı. Fakat pandemi dönemi ve sonrasında insanlar bu konunun önemini e, biraz daha e, anlayışla karşıladılar, daha iyi anladılar. O yüzden e, ticarileşme tarafında bir kaygımız yok. E, hani bizim buradaki amacımız e, minimum temas, maksimum sterilizasyon e, ilkesi. Bu kapsamda e, ürünü devreye aldık. E, hedefimiz de e, işte Covid Auto ürünümüzün tüm insan yoğun ortamlarda sterilizasyon ve dezenfeksiyon amaçlı kullanıldığını görmek. E, yani burada tüm insan yoğun diyorum çünkü e, insanlar her yerde aktif bir şekilde görev alıyor, rol alıyor. Hastane, otel, A V M gibi ve sterilizasyona her yerde ihtiyacımız var. E, bu yüzden amacımız bu, bizim hedefimiz.
Peki bu ürünün e, geliştirilmesi e, aşamasında kullandığınız donanım, yazılım ne kadar yerli?
E, şimdi şöyle, biz e, bütün bu mekanik tasarımını firmamız bünyesinde yaptık robotumuzun. E, kart tasarımları da bizlere ait. E, yani çoğunlukla e, yerli bir ürün diyebilirim sizlere. Yani bir firmadan e, bir temin, e, yani şöyle al-sat durumu yok. Yani yurt dışından bir ürünü getirin Türkiye'de satayım diye bir durum yok. Burada bizim mühendis arkadaşlarımız mekanik tasarımlarını yapıyorlar. Üretimini gerçekleştiriyoruz. Kart tasarımlarını yapıyorlar. Ürün olarak da kullanıma sunuyoruz.
Sorabilir miyim? Ee, Cüneyt Bey, araya girmek istiyorum. Bu cihaz, e, bu robot e, virüslerde yüzde seksen dediniz galiba başarı oranı, bakterilerde yüzde doksan mı dediniz? Öyle bir cümle kurdunuz giriz.
Bu U V C ışını yüzde seksenden fazla genetik benzeşmesi olan virüslerde, yani e, bu SARS virüsü ve COVID virüsü, bunların yüzde seksenden fazla benzeşmesi olan e, virüsün e, genetik materyaline zarar veriyor ve bakterileri yüzde doksan dokuz oranında e, yok ettiği kanıtlanmış bir e, ışın, U V C ışını. O yüzden e, hani genel tertemiz yapıyor yani ortamı.
Yani virüsleri yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında temizliyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle, aynen dediğiniz gibi.
Peki bir de e, Feridun Bey, teletıp bilgi robotu var galiba, değil mi?
Ondan önce şeyi soracağım ben. Bu ürün donanım ağırlıklı bir ürün olduğu için buna ilişkin e, TÜBİTAK'tan da destek almışsınız.
Evet.
İki projemiz içinde, yani projelerimizde, yani bu projemiz özellikle bir destek almadık. E, zaten robotik sistemler üzerine uzun yıllardır çalıştığımız için belirli bir bilgi birikimimiz var zaten. E, o yüzden ürünlerimizi e, firma imkanlarımızla geliştirdik ve ürettik. E, herhangi bir zorlukla da karşılaşmadık.
E, hemen iki tane kısa kısa şey soracağım size. Birincisi, e, bu ürüne ilişkin bir patent çalışmanız oldu mu?
Bu ürünle ilgili olmadı henüz. E, onunla ilgili de başvurularımızı yapacağız çok yakın zamanda. E, fakat diğer otonom taşıyıcı araçlarımız üzerine e, patentlerini gerçekleştirdik. Marka tescil, e, patent gibi çalışmaları yürüttük.
E, bir de yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında virüsleri temizlediğini söylemiştiniz ya. Bu veriyi nasıl elde ettiniz? Akredite bir kurum tarafından denendi mi bu, yoksa tamamen sizin kendi e, öz kaynaklarınızla mı?
Bizim hani kendi araştırmalarımız sonucu elde ettiğimiz veriler e, U V C ışığın e, yüzde doksan dokuz oranında e, bakterilere zarar verdiği kanıtlanmış durumda.
Bir de
Zaten e, maksimum e, kapsam alanına hizmet etmesi için e, robotumuzun yüksekliğini e, bir yetmiş olarak tuttuk. Hani bunların daha küçük versiyonları yapılabilir. Fakat etkisi az olacağı için e, ve e, sterilizasyon süresi de artacağı için e, biz optimum e, yüksekliği, lamba boyunu bu şekilde belirledik.
Cüneyt Bey, bir de Teletıp diye bir e, ürününüz daha var. Bu konudan da biraz bahseder misiniz? Bu nasıl bir ürün?
Teletıp dediğimiz aslında uzaktan sağlık e, diye e, anlatabiliriz. E, uzun zamandan beri gündemde olan bir konuydu teletıpta. Fakat kovid on dokuz salgınıyla birlikte bu kavram daha sık karşılaşmaya başladık. E, bizler de bu kapsamda Ar Ge çalışmalarımızı yaparak teletıp bilgi robotunu ürünlerimiz arasına ekledik. E, teletıp bilgi robotu e, hastalar ile doktor arasında ilaç taşıma gibi kritik görevlerde kullanılıyor. E, bu sayede hastayla aynı ortama girmeden e, ve temas etmeden ilaç gönderimi yapılıyor. Hasta yakınları robot üzerinde bulunan ekranlarda hastayla canlı görüşme yapabiliyor. E, aynı zamanda konsültasyon çalışmaları e, bu robot üzerinden gerçekleştirilebiliyor. E, bu robot sayesinde bir de sağlık çalışanları, doktorlar, hemşireler kısa bir süre içerisinde hastanın yanına gitmeye gerek kalmadan e, güvenli bir şekilde e, hastayı kontrol, takip edebiliyorlar. Kısa sürede tamamladıkları için de çalışmalarını e, bu sağlık görevlilerinin performanslarında da artış gözlemleniyor.
Yani asistan gibi bir şey.
Asistan gibi bir durum e, söz konusu. E, bu da aynı şekilde otonom bir şekilde e, görevini icra ediyor.
Çok ilginç. Yani böyle e, doktor hastanın yanına gitmeden robotu göndererek özellikle temassız e, hastalarda çok değerli bence bu dönem için bu.
Aynen dediğiniz gibi e, hani bu dediğimiz gibi bu pandemi dönemi sonrasında da e, bu tarafta ürünlerimizi e, devreye alma, hizmete sunma kararı verdik.
Çok güzel.
Ee, Cüneyt Bey, bu iki ürün içinde e, ortak bir sorum daha olacak. Son bir sorum daha olacak.
Tabii buyurun Feridun Bey.
Ee, bu ürünlerin yurt dışı muadili var mı?
İçi muadilleri var bu ürünlerin e, benzer tipte. E, yurt içi muadilleri de tabii ki var. E, ama bizler e, bir temsilci değiliz. Kendimiz üretiyoruz. E, bütün yazılım, bütün donanım, bütün tasarım bizlere ait olduğu için e, hani e, yerli bir ürünle bunu Türkiye pazarına sunmaya çalışıyoruz şu anda. Sunuyoruz daha doğrusu.
E, tek markasınız diyebilir miyiz yurt içinde? Yerli olarak.
Yurt içinde e, açıkçası örnekleri var yine. Yavaş yavaş geliştirilen örnekler var. E, ama şu anda e, çalışmaları tamamlanan bizim ürünümüz.
Okey, süper.
Tebrik ediyorum ben. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet değerli, değerli izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugün kovid on dokuzda alternatif mücadele yöntemleri üzerine geliştirilen otonom araçlar üreticisi İnovasyon Mühendislik firma sahibi Cüneyt Bey konuğumuz oldu. Verdiği katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Bir dahaki hafta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.